Silvio dive!
Direct kick!
<laughs>
Çok biraz fazla sesli bağırmış <laughs> olabilirim ama.
Galiba. DiveKick oynayalım.
Evet. Evet, o saçmalayalım birazcık, eğlenelim.
Evet, oynayalım mı Silvio? O, oyun o kadar basit ki bence hemen oynayabiliriz.
Oynayalım lütfen. Lütfen oynayalım. Aynen.
Ola!
İşte <laughs> işte bu.
Dive mısın, kick misin?
Ee, ya aslında oyun ilk başta öyle başlamıştı ya. Sadece Dive ve Kick karakterleri vardı.
Ha. Keşke sırf onlar mı olsaydı?
Ee, ya bilmiyorum, çok komplike bir hale geldi oyun zamanla ama ya bu da iyi gibi.
Hı. Zenciyi mi istersin, beyazı mı? Direkt öyle diyeyim. Lütfen onu seçme.
Hmm. Bunu alayım o zaman.
Hayır, Kenny. Ha tamam, olur, onu al.
Hadi bakalım.
Bunlar galiba kardeşmiş.
Evet evet. Aynen öyle.
Story modu var mı bu arada? Ben bir sürü story detayı duydum ama.
Var. Var var. Komik komik şeyleri var. E, bu oyun nedir derseniz sadece iki tuşla oynanan bir dövüş oyunu.
Zaten e, bayağı da böyle şey oldu yani. Ay pardon. Ne derler? Herkes konuştu falan bunu yani bu sene bayağı.
Hı hı.
Ee, geçen sene çıktı değil mi bu şeyde? Evo'da şaka olarak böyle.
İki sene olmuş olabilir ya.
İki sene olmuş olabilir aslında. Ee, ve şey Kickstarter yaptılar, sonra Iron Galaxy bunu şey yaptı böyle.
Aynen. Kickstarter'ı iptal ettiler.
E, ha evet, iptal ettiler değil mi? Doğru.
Ya sadece zıplama ve tekme atma var.
Evet!
<laughs> Oyun ve tek vuruşta e, kazanıyorsunuz ya da kaybediyorsunuz.
Evet. Nerflenmesi lazım ya.
<laughs> Yani bir vuruşta bir milyon güç götürerek
Çok güçlü yani karakterler. Hop hop!
tekme tuşuyla geriye doğru da gidebiliyorsunuz.
Evet ya, ona, ona biraz bozuldum aslında. Geri gitme direkt olmasa belki böyle.
Ah. <laughs>
<laughs>
Oh.
Sen dövüş oyunlarının bir pirisin diyebilir miyiz?
Evet, oynamayı çok severim ama piri olmak iyi oynamak demek. Yeah.
Evet. Bu evdeki herkesten daha iyi oynuyorsun mesela benden.
Yani değilim. Ee,
<laughs> Öyle öyle. Saçmalama!
işte bu. İşte bu.
Onu nasıl yapıyorsun?
İşte bu. Ee, bak bu alttaki şey var ya.
Ha.
E, ayakkabı. O dolduğu zaman süperini aktif edebiliyorsun.
Oha, bir dakika. İki round mu süperin aktif? Ha, bitene kadar.
E, bitene kadar.
Vay amına koyayım.
Herkesin süperi farklı. Bunda bayağı hızlanıyorsun. Ah.
Oh! Yanlışlıkla yaptım bak.
Yok, full dolunca aktif oluyor mesela bunlarınki.
Ha kendi... Ha anladım.
Herkes de öyle mi bilmiyorum ama. Altı.
Sen ne yaptın peki efendim bu oyunda? Ee, nedir deneyimin?
Oynadım, salak salak güldüm.
Evet.
O deneyimim oydu.
Şu e, çok ırkçı announcer'ı beğendin galiba.
Bayağı beğendim.
Ben de çok beğendim bu arada.
Aynen öyle. Dive kick.
Küçük English.
Yani biraz şey gibi, M T V'de bir tane program vardı, hatırlıyor musun bilmiyorum da.
Ney?
Bir tane sensei vardı böyle yaşlı.
Oha, hiç bilmiyorum.
Yani kendilerine acı çektiriyordu çocuklar.
Ne?
Sunucu da böyle konuşuyordu. Böyle kel, uzun sakallı, ince.
Ha. Ha.
Öyle şey hocalar olur ya.
Evet. Ah siktir lan.
Öyle bir sunucusu vardı programın. Yani bilenler kesin vardır da hatırlamıyorum şimdi.
Uuu, twist.
Evet, işte bu.
Dive'ın saçı aslında dikmiş.
İyi tekme atmışım o yüzden.
Evet. Bunların çok bir anlamı yok aslında.
S.
Sadece şey hani böyle.
Tabii canım. Sırf gereksiz olsun diye.
Perfect yaparsan.
Hadi bakalım.
Ee, olur.
Bakalım başka. Aa, rematch mi dedik lan?
Evet. Çünkü sikerler öbür karakterleri.
Yanlışlıkla. Yok canım. Ya saçma sapan karakterler var.
Evet.
Yani bir espri gibi başladı. Sonra saç, bayağı karışık karakterler girdi işin içine.
Sonra biraz boku çıktı sanki.
O yüzden artık normal dövüş oyunu parodisi olmaktan çıkıp biraz daha kendi halinde bir şeye dönüştü zamanla.
Evet. Çok çok meta oldu yani. Hani şakasını yaptığı şeye de dönüştü biraz herif.
Öyle öyle.
Aa!
Kafadan. Kafanı kırarım ha.
Headshot diye bir şey var. Headshot var mı diğer dövüş oyunlarında?
<laughs> Hayır.
Hayır.
Olmasına gerek yok.
Ee, yani ben, ben de çok dövüş oyunu bilmiyorum.
Aha ya.
Sen de aslında bunu yapan adamlar kadar hani öyle şeyle içli dışlı değilsin tüm kültürüyle.
Yani tabii canım.
O yüzden bir sürü kaçırdığımız böyle ve o insanlara özel şeyler var.
Var tabii ki. Tabii ki var.
Göndermeler.
Ay.
Bu arada yani bu Vita'da da mesela bir Vita'da iki kişi oynayabiliyor diyordun.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Ya iki tuş olduğu için tabii yani her şeyle oynayabilirsin mantıken.
Aa.
Oculus Rift'le falan da mesela kafanı sağ yapınca
<laughs> Bayağı iyi olur. Yukarı yapınca atlıyorsun, aşağı yapınca tekme.
of çok korkunç olur. Merhaba beyin kanaması.
Abi ağzıma sıçıldı ya.
Vay be.
Ve mikrofonu da düşürdün yani.
İşte bu ya. Tabii ki. Adeta Jack Tretton diyorsun. <laughs>
Aynen öyle ya.
Tamam. Evet siliyor, ağlayabilirsin. Ben sorun etmem.
Eee, karakter select.
Kimseye söylemem. Bu iki tuş olayı menülerde hakikaten olmaz yani.
Evet, o biraz kafa karıştırıyor ya. Bir tuşla sağa, diğer tuşla sola, ikisine birden basınca seçiyorsun falan.
Hı.
Kafa karışıyor. Şöyle enteresan bir karakter.
Hiçbir fikrim yok.
Bu herifle ilgili fikrin yok mu? Var aslında ama sen bilmiyorsun. Ben sana söyleyince anlayacaksın.
Ne?
İsmine dikkat et.
Okey.
İsmi ne?
Markman.
Ha, kendi, ben kendi karakterimin diyorum.
<laughs> Seninkinin ismi Eskil, değil mi?
Yani Markman'ı bilmiyorum. Aha.
Yani?
Biliyorsundur kim olduğunu.
Hayır.
Çok biliyorsun aslında.
Will Smith değil. Kim? Vallahi bilmiyorum ya.
Şey ya, Seth Killian.
Hayır.
Aynen ya.
Hakikaten mi?
Evet evet.
Aa çok iyi. Seth Killian, ya herkes biliyordur gerçi, bir daha söylemeye gerek yok.
Yok, bilmiyordur ya, söylesene.
Öyle mi?
Aynen.
Ee, Capcom'un başlıca ne derler fighting game community adamıydı yani.
Aynen.
Tüm turnuvaları şey yapan.
Aslında turnuva oyuncusu olarak başladı buna.
Evet tabii tabii.
Bayağı pro dövüş oyuncusuydu adam.
İlk, ilk prolardan biriydi. Ondan sonra da tüm bu işte dövüş oyunu komünitesini falan neredeyse bu adam kurdu Amerika'da yani.
Oo. Aynen öyle. Evo'ları falan filan bayağı içine giriyordu.
Evet. O şey videosu vardı ya işte Daigo Umehara ile kim lan öbür herifin ismi?
Aa.
Justin Wong'un şey videosu hani işte. Chun-Li ile Ken karşı karşıya.
Ha ha.
O, o maçı anlatan mesela Seth Killian yani hani hiç bilmiyorsanız oradan belki de tanışıklık.
Yani bu adam son yıllarda Street Fighter'ın falan bütün denge, karakter dengelemelerini falan yapan adamdı yani.
Hı, aa o kadar mı onu bilmiyorum.
Tabii tabii.
Öyle mi?
Ee, sonra evet.
Ondan sonra şeye geçti işte. PlayStation All Stars'da bir çalıştı o firmada.
Evet, Santa Monica'ya geçti.
Ha, Santa Monica.
Superbot'a geçmedi. Santa Monica'ya geçti.
Doğru doğru.
Şu an o Ready at Dawn'un oyununda çalışıyor.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aa çok iyi. Oha oha hızlı. Ama
Ah! Bu arada ellerini niye öyle tutuyor biliyor musun?
niye?
Baya arcade stick'te öyle ters elleriyle oynuyor herif.
Dalga geçiyorsun. Oha hiç bilmiyordum.
Aynen öyle.
Oha çok acayip yalnız.
<laughs> Ya bu kadar bilmen lazım adamı şey yapmak için, anlamak için espriyi.
Değil mi? Şu Mark'ın mesela kesin o da biri yani.
Muhtemelen ya birileridir. Bu arada yine ağzıma sıçtın.
Anladığım kadarıyla Dive ve Kick dışındaki hemen herkes birine gönderme. Onlar da büyük ihtimal Ryu ve Ken de.
Muhtemelen ya. Aynen öyle canım. Aa, yanlış yaptım.
Hop.
Pardon. Ama bu kadar çabuk.
Önemli.
Kimi seçsek? Bunu seçeyim. Saçma sapan karakterler.
I rented a wrestling ring just for this?
Hmm. Bu arada bunu seçtiğin zaman bütün özellikler fazladan oluyor.
Aha.
yüzde otuz kick falan.
Aha.
Ama tek bir round yenilirsen bitiyor direkt.
O direkt hava atma şeyi böyle.
Aynen aynen.
Heh.
<laughs> Böyle saçma sapan bir renk seçeyim.
Ne abi?
Bu da şey e, şeyi temsil ediyor.
Ne?
Stream Monster diye bir şey bu.
Ha?
Stream ederken takılınca takılmasını sağlayan yaratık bu.
<laughs> Aa güzel olmuş o.
<laughs> Olay. Öyle geri zekalı bir şey var.
Çok stream izleyen bir insan olarak beğendim.
<laughs>
Bir dakika ben böyle güç toplayıp sonra bırakıyorum. Ha tamam.
Ah. Kafası büyüyor bu her round <laughs> yendikçe.
<laughs>
Çok saçma.
Kim bilir kime gönderme tabii. Hiçbir zaman bilemeyeceğiz.
Bir de bu böyle dönebiliyor ama kullanamıyorum tabii ki.
<laughs>
Tabii ki de kullanamıyorum.
Kafasını büyütebilir miyiz diye ben.
Burada kafa büyüdükçe şey zıplaman daha da uzuyor falan öyle şeyler.
Şu anda endişem o yani. Ha. Ha şey balon gibi diyorsun.
Abi inanmıyorum yine aynı şey ya.
<laughs> Hakikaten yalnız. Aa siktir. Hiç beğenmedim bu herifi bu arada.
Abi ya ananı sikeyim.
Tamam kafa büyüyormuş onu gördüm.
<laughs> Kafa bayağı büyüyor aynen.
Artık e, şey. Fraud Detection herhalde hani
Öyle oluyor ya, ben dört round yenilince ananın amı ya harbiden ya.
bu galiba dünyanın en iyi karakteri değil senin oynadığın sanki.
Ya yani her şeyin S ama. <laughs> Kafası artık uçuyor herif.
Ama <laughs> ama işte yeni karakter yani bilmediğin karakter alınca da bayağı spam'e kalıyor galiba iş her oyundaki gibi.
E, ya değişik karakterler çünkü harbiden ne olacağını bilmiyorsun.
Evet.
You'll never diagnose me with economy class syndrome.
Hadi bunu seçelim abi.
Hadi lan ben onu seçecektim. Dur bunu seçeyim.
Değişik değişik bir şeyler. Ha.
Select your gems.
Bu da galiba iki tekme atabiliyor havada benim karakter.
Aa evet, bunu izledim evet. İvmeli te- tekmesi var iki tane.
Seninkini bilmiyorum ama her an yazmaya devam ediyor. <laughs> Bakalım. Çok heyecanlı. Ah. <laughs> Hala gidiyor.
Ee, bu arada bir daha söyleyeyim, çok kötü gözüküyor oyun.
Evet tabii canım.
Ya artı.
Bayağı kötü oluyor. İşte bu.
Tabii olayı da grafikleri değil sonuçta da.
E, tabii ki değil. Ya o
Ama dövüş oyunu dediğin hani böyle müthiş animasyonları yani madem tarzı böyle hani animasyon aynen öyle.
animasyon yapsalar.
Aynen öyle.
E, ya adamlar bayağı geyik olsun diye yaparak başladıkları için sonradan büyüdü ve çok geçti artık düzgün grafik için.
Ha. Evet galiba ya. Ah.
No. Zaten olay yani direkt o şey havasını ah yakalayabilmek.
Vay be.
Yani dövüş oyunlarında hani böyle iki tarafın da çok az gücü kalır ya.
Aha.
Artık heyecana dönüşür yani.
Olay artık işte reflekse ve birbirini okumaya kalmıştır filan.
Evet. Bu da direkt ona atıyor seni yani.
Ama tabii beş round olunca böyle.
Evet, azaltalım. Ya bir de tabii gördüğün gibi işte bu.
Vay be.
Tabii asıl heyecanı o gücünü azaltıp bir gıdım kalınca oluyor da.
Tabii.
Bu da eğlenceli kalınca. Ha uzun soluklu mu değil. Tek başına da pek oynanmaz ama arkadaşlarla böyle geyik yapılabilir.
Tek başına hakikaten oynanmaz galiba.
Bu arada bu herifler şeyi yapan adamlar. G G P O diye bir şey var.
Ha.
Söylemiştim sana daha önce, hatırlıyor musun?
Ee, bu network sistemi değil mi eski oyunların?
Aynen. Ee, dövüş oyunlarında kullanıyor genellikle. İlk Street Fighter kullanmaya başladı.
Hı hı.
Arada böyle nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Lag olsa bile bir şekilde dengeliyor ve karşı rakibinin hamlelerini geç görmemeni sağlıyor.
Aha.
Nasıl yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok.
Ve bunu şeyler falan da kullandı.
O
Yeni Darkstalkers vesaireler.
tabi tabi tabi. E, bu Street Fighter üçün yeni versiyonu falan hepsi genelde Capcom ağırlıklı kullanılıyor ama bu adamlar şey yaptılar.
Haha. Evet, onun bayağı lafını duydum yani.
Şimdi sanırım oha.
O kadar hızlı.
Evet. Şimdi bu herifler bir de Borderlands iki yapıyorlar Vita'ya.
Haha.
Onda da galiba o G G P O'yu kullanmayı deneyecekler.
Aa, ilginç.
Evet. <laughs>
İlginç. Vay be. Alright.
Direkt uçuyor hayvan. Bu arada ben geri gidemiyorum galiba.
Gerçekçi fizikler.
Evet. Çok az gidiyor.
Ha, ilginç. Ama çok hızlı lan.
Zıplaması hızlı da iniş <laughs> çok hızlı değil.
Vay amına koyayım.
Oo. <laughs>
Abi.
Ah! Ah! Pür dikkat şey yapıyorsun ya. <laughs> Bakıyorsun yani.
Kick cancel. <laughs> Öyle bir şey çıkıyor.
<laughs> Doldurmaya çalışıyorum süperimi de çok yavaş. Anasını.
Ya ama <laughs> önüne bak abi.
<laughs> Ee, evet ya. Geliyorum.
Hadi bakalım.
Aa!
A draw.
Ne oldu?
Ama ben yendim herhalde.
Hayır, saymadım.
Vay be.
dokuz round oldu bu arada. İşte bu.
Vay be.
Son round.
<laughs> İşte asıl dive kick.
Çok heyecanlı. Bu arada senin bar da doluyor ha.
Evet, ona bakıyorum bir yandan senin mikrofonun orada.
Ya!
Abi.
İşte işte hala düşmedin.
Vay be. Vay be.
Güzel, güzel bir neyse şey senden bu kadar ha.
O zaman benden bu kadar Silvio. <laughs>
O zaman ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım? Story'mi göstereceğim.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Tabii ki de ver o zaman.
Aa, aa doğru lan.
Kontrol. <laughs>
Dur, kapattım yalnız aptal olduğum için.
Önemli değil ya.
Bir dakika. Ha, iyi, çalışıyor, al.
Hangisi?
Ee, A şey sağa gitme. D-pad aşağıda sola gitme.
Tamam. Kimi seçelim? Bak bunu seçmedik. Bari bunu görelim.
Olur. Bu bayağı karışık gözüküyordu ya.
Bu çok garip ya. Bu bıraktığı yolda şey yapıyor. Bir elektrik bırakıyor ve o elektriğe çarparsan şey oluyor.
Ha. Bu arasında bu.
E, gücün gidiyor. Aynen.
Arasında mı be? Come on. Aa, lan böyle olsaymış oyun tarzı, neyse.
Yani çok zor olur. Bu bayağı iyi çünkü. <laughs> Bütün turnuvalara giriş giriş kabul edilmemiş adamın bu karakteri.
Ha. Bu şeymiş galiba bu karakter. Ee, silinmiş bir Street Fighter karakteri konseptiymiş.
Öyle mi? Olabilir, hiç şaşırmam ya.
O kadar insider yani hani böyle şakalar.
Hiç şaşırmam. Neyse. Bu alttaki şeyleri de, bu A Tip from Uncle Sensei var ya, onu da Kickstarter'da bağış yapanlar yazmış.
Ha. Ha, süper. Yani bağışları alınmadığı halde öyle bir inisiyatif güzel.
Aynen öyle. Hı hı.
Iron Galaxy'nin bundan önceki oyunu bana bayağı iyi gelmişti bu arada ya. Recettear.
Neydi?
Oynayamadım ama Recettear.
Ha, ee, ya Angry Birds'ümsü.
Bana hep böyle, evet ama böyle Kinect'im olsa indireceğim ilk şey falan gibi gelmişti.
Olabilir, evet. Ha, Dave Lang ya.
Hı.
Friend of the site diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Dave Lang istesin yapalım.
Bu bizim Dave Lang'le şeyimizde, bilgimiz de şeyden yine Giant Bomb'dan.
İşte bu.
Oraya çok çıkıyor ve onlarla arkadaş.
Evet tabii ki de.
Giant Bomb'a girin bu arada ya. Neyse.
Tabii canım. Ya bu karakteri ben anlamadım. Senin dive'ın ne? Oha.
A. Dive'ım.
Dive'ın A mı?
Ha. Ha özür dilerim. Kick'im A.
Ha.
Dive'ım sol. Yani aşağı in.
Aa ne yapıyor lan?
Ha öyle bir şey, bir sürü şey var. Bu arada karşındaki adam da senin stilin galiba.
Ee, olabilir.
Kenny. Bu arada karakterler iyi gözükmese de arka plan bayağı hep şey yani.
Kenny.
Hoş.
Evet evet. Kenny de bu arada sürekli her roundda şey dövüş stili değişiyor.
Ha. Ha evet.
Aa, bunu nasıl yaptığımı anlamadım ya. İşte bu.
Oha amına koyayım.
İşte bu. Zor ama bu herif ya.
Evet çok Bomberman'imsi hani. üç saniye dört saniye önceden kurduğun şeyler.
Evet aynen.
Vay be güzel. Hem de fraudsun yani. O kadar iyi oynadın.
İşte bu. Evet. <laughs> Tutamadım yine ama. Ya neyse ben de daha çok gösteremeyeceğim.
İyi tamam.
Zaten ufak bir oyun kendisi.
Hmm.
dokuz dolar mı ne Steam'de.
Bunu harbi sürekli sizle oynayabilecek arkadaşınız varsa alın ama ya. Yani.
Aynen aynen. Bir, birileriyle oynamak istiyorsanız gayet zevkli olur ama tek başınıza online'ı da var tabii ki bu arada.
Evet. Haha.
E, yok değil. Onun dışında düşünüyorum. Ben bir şey diyecektim bu oyun hakkında ama unuttum.
Ne diyecektin acaba? Ne var ki lan, ne denilebilir?
Aa.
Vay be.
E, ne denilebilir?
Sen burada bunu becerdin galiba.
Hiç. Alış anladım gibi bir şey.
<laughs>
Daha da hıyar karakterler var göstermediğimiz. Çok da uzun süre oynanmıyor zaten. Bu arada Vita'ya ve PlayStation üçe cross-buy'dı bu galiba.
Heh. Evet, aynen öyle.
O da güzel aslında.
Yeah.
Otobüste iki kişi DiveKick oynamak çok eğlenceli olmaz mıydı? <laughs> Bence olurdu.
Olur.
O zaman DiveKick alın.
Ee,
Oyunefendi iki bin on üç.